Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi buyurun. Evet, bu arada sekreter hanım. Ama e, tabii biz sizlere güveniyoruz.
Başarılarınız daim olsun.
Hasta olunca insanın canı çok yanıyor. Yanarken de e, en ufak şeyden alınıyor. Böyle hep yüzünüz gülsün inşallah. Tamam mı? Yüzü tebrik ediyoruz. Ben mesai arkadaşlar. Bak bugün de hocamızın özel günü, yani tıp bayramı bugün. Biz de hocalarımızın gününü kutlayalım. Sizlere güzel, daha böyle sağlıklı günler yaşamanız için katkı sağlasın diye onlardan da ricada bulunalım istedim. Tamam mı? Hadi bakalım. Gününüz gün kutlu olsun bu arada.
Hanımefendiye verelim.
Ya bu bir şey veriyor mu? Olsun bu arada.
Fizik tedavi uzmanı.
Bütün günümüz böyle olsun.
Evet.
Başarılar.
Allah razı olsun. Gününüzü tebrik edelim dedik.
Hocam gününüzü tebrik ediyoruz.
Yani nasılsınız, iyisiniz?
Beyin doğayı
Peki, sağ Gününüz kutlu olsun.
Diyorum ki indirin.
Sizi de tebrik ediyoruz.
Kolay gelsin bu arada.
Hocam, hocam bütün gününüz böyle olsun.
Göndermek kucaklamazdı.
Buraya bakıyoruz.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Buradayız başkanım.
Evet. Kutlu olsun. Böyle sağlıklı günlerde nice hizmetler vermeyi Mevlam nasip etsin.
Var var, ver var.
Abi bizim temennimiz sizleri başımızdan eksik etmesin ama Allah bizlere de hastalık göstermesin diye.
Verdiler abi.
Peki.
Allah.
Arkadaşlara çok selam ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bugün sadece hatırlayalım. Biz sizleri biliyoruz. Çünkü sizleri bilmememize imkan yok. Muhakkak bir tarafımızda arayınca buraya düşüyoruz ya.
Allah
Allah
Hastane.
düşürmesin diyelim ama.
Allah düşürmesin ama başımızdan da eksik etmesin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İşinizi de kolay kılsın Mevlam.
Hastaneye.
Sağ olun.
Gününüz kutlu olsun özellikle.
Diyoruz.
Evet.
Tamam. Kaldır başkanım. Olsun inşallah.
Evet.
Efendim sizin de gününüz.
Allah'ım ömrünüzü hayırlı eylesin, hayırlı hizmetlere vesile kılsın inşallah.